Tanımak. Bu kuvvetli zayıf taraflar bilme açısından önemli dedik. O yüzden zaten bu oryantalizmin yaklaşık 150-200 yıldır önemli uğraş alanlarından bir tanesi olmuştur. Müslümanların aralarındaki fırkalaşmaları, mezhepleşmeleri, tefrikayı, ihtilafları çalışmak oryantalizmin önemli bir branşı haline gelmiştir. Bunun meyvelerini da son 100 yıl içinde toplamışlardır. Çünkü işte dediğim gibi kuvvetli noktalar ve zayıf noktalar tespit edildiğinde, oraya siyasi bir çıkartma, askeri bir çıkartma yapıldığında o insanların nasıl kolay boyunduruk altına alınacağı, nasıl birbirleriyle birleşmelerine mani olunacağı, birbirleriyle nasıl çatıştırılacağının da nesi oluyor? Bir ön bilgisi böylece edinilmiş oluyor ve sömürgeleştirmeye ne yapıyor? Bir önemli fayda sağlamış oluyor onlar açısından. Oryantalist literatüre baktığımızda bu noktada çok ciddi çalışmaların olduğunu, çok ciddi enstitülerin kurulmuş olduğunu biliyoruz. Sadece dini cemaatleşme, mezhepleşme değil, aynı zamanda etnik kimliklerimizi, kabilelerimizi didik didik ettiklerini, bu konuda bizim bilgimizden daha çok bilgiye sahip olduklarını ve bunu hala devam ettirdiklerini çok iyi biliyoruz.